Sevgili Mersinliler, 28. dönem 3. yasama yılında bir yandan Mersin'imizin yüzünü güldürmeye, diğer yandan Türkiye'mizin geleceğine umut olmaya devam ettik. Çünkü biz biliyoruz ki Mersin bizim, Türkiye hepimizin. Milliyetçi Hareket Partisi grubu adına Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 9 gündem dışı konuşma ve açıklama gerçekleştirdik. Her konuşmamızda milletimizin dertlerini dile getirdik. Mersin'in sesi olduk, Türkiye'nin vicdanı olduk. Bütçe görüşmeleri süresince 14 komisyon konuşması ve 2 genel kurul konuşması ile devletimizin kaynaklarını milletimizin yararına en doğru şekilde kullanılması için destek verdik. Bir kanun teklifi, 2 önerge sunduk. Her biri vatandaşımızın derdine derman, memleketimize değer katmak için hazırlanmıştı. 26 meclis komisyon toplantısına katıldık. O masalarda sadece bir milletvekili olarak değil, aynı zamanda bir Mersinli olarak, bu milletin evladı olarak bulunduk. Ülkemizi ve şehrimizi daha iyi tanıtmak, uluslararası işbirlikteliklerini geliştirmek adına 8 yurt dışı toplantıya katıldık. Çünkü biliyoruz ki Mersin'in potansiyeli sadece Türkiye'nin değil, dünyanın da dikkatini çekmeye değer. 1400 vatandaş talebi ile birebir ilgilendik. Her telefon, her mektup, her ziyaret bizim için bir emanetti. Meclis çalışma ofisimizde 1800 misafirimizi ağırladık. Yüreğimizin kapısı hep açıktı. Çünkü biz milletin vekiliyiz. Mersin genelinde 1750 ziyaret gerçekleştirdik. Mahalle mahalle, köy köy, cadde cadde gezdik, dinledik, not aldık, çözüm ürettik. Çünkü biz halkla hep beraberiz. Mersin'in güçlü yönlerini geleceğe taşıyacak tarım, turizm, sanayi, lojistik başlıklarında 4 sektörel master planı hazırladık. Mersin, üreten, büyüyen ve gülen bir şehir olacak dedik. 17 bakanlık ziyareti yaptık. Her biri Mersin için bir kapı aralamaktı. Türkiye için yeni bir umut olmaktı. Sosyal medya üzerinden 1500 paylaşım yaparak ulaşılabilir, şeffaf ve halkla iç içe bir iletişim sürdürdük. 32 televizyon programına katıldık.
Mersin'i anlattık, Türkiye'nin meselelerine çözüm önerileri sunduk ve farklı konularda 21 araştırma raporu hazırladık. Her biri bilime, veriye ve vicdana dayalı idi. Kıymetli Mersinliler, değerli vatandaşlarımız, bu faaliyetlerin her birinde bir hayal vardı. Gülümseyen Mersin. Çünkü biz bir söz verdik. Mersin bizim diyerek yola çıktık ama bir adım öteye geçip Türkiye hepimizin dedik. Bu anlayışla sadece kentimizi değil, ülkemizi de geleceğe taşımaya kararlıyız. Birlikte çalışacağız, birlikte başaracağız. Her zaman söylüyoruz. Gülümseyen bir Mersin, güçlü bir Türkiye demektir. Hepinize teşekkür ediyor, saygılarımı sunuyorum.